Herkese merhabalar. Şok Market'in bu haftaki indirimlerini birlikte inceleyelim. İlk olarak üçlü set bardakla başlayalım. Fiyatı yüz lira. Oldukça şık bir görünüşe sahip metal sunum ekmekliğin fiyatı yüz doksan dokuz lira. Farklı desen seçeneklerine sahip saklama kutularının adet fiyatları kırk lira. Oval şeklindeki kahvaltı tabaklarının adet fiyatları yirmi beş lira. beş parçadan oluşan kahvaltı setinin fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Bu arada Şok Marketlere hangi ürünlerin gelmesini istiyorsanız yorum kısmına yazabilirsiniz. Paşabahçe marka üç adetten oluşan çay bardağının fiyatı yüz lira. yirmi santim ebatındaki metal ayaklı organizerin fiyatı iki yüz doksan dokuz lira. Sunumluk ahşap döner tablonun fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Yuvarlak şeklindeki ekmekliğin fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Yuvarlak şeklindeki desenli siyah tepsinin fiyatı altmış lira. Kaloniçe saksı çiçeğinin fiyatı seksen lira. Bakır rengindeki kek fanusunun fiyatı yüz yetmiş dokuz lira. Yuvarlak şeklindeki çelik sunumluk tepsinin fiyatı elli lira. Bej rengindeki süzgeçli saklama kabının fiyatı yüz lira. dört bin beş yüz milim iç hacmine sahip saklama kabının fiyatı yüz yetmiş dokuz lira. Şeffaf katlı yumurta dizicinin fiyatı yüz kırk dokuz lira. Hangi ürünleri beğendiğinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. bir buçuk litre borosilikat cam sürahinin fiyatı iki yüz yirmi dokuz lira. Omuz çantasının fiyatı iki yüz doksan dokuz lira. Kare şeklindeki saklama kabının fiyatı yetmiş beş lira. Dikdörtgen şeklindeki çelik sunumluk tepsinin fiyatı elli lira. Keten kumaştan organizer çantanın fiyatı yüz yetmiş dokuz lira. İnci kulplu keramika kupaların fiyatları yetmiş beş lira. yedi yüz elli milim iç hacmindeki cam mataraların fiyatları yüz yirmi dokuz lira. bir litre iç hacmine sahip bambu kapaklı demliğin fiyatı yüz doksan dokuz lira. İki parçadan oluşan bambu tabaklı bardağın fiyatı yüz lira. iki adetten oluşan cam yağlıkların fiyatları yüz lira. iki adetten oluşan kaşıklı baharat setinin fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Paşabahçe markasına ait kaselerin fiyatları yüz otuz dokuz lira. Bambu kapaklı sürahi yağlığın fiyatı yüz altmış dokuz lira. Piyale marka iki kilogram unun fiyatı yetmiş iki lira. İçim marka bir kilogram tam yağlı beyaz peynirin fiyatı yüz doksan dokuz lira. Aytaç marka geleneksel dana sucuğun paket fiyatı yüz altmış beş lira. Anadolu mutfağından bir kilogram baldo pirincinin fiyatı yetmiş iki elli. Bavnit marka sekiz yüz elli gram piliç salamın fiyatı altmış lira. Aytaç marka beş adetten oluşan dana sosisin paket fiyatı seksen beş lira.
Leo marka natürel sızma bir litre zeytinyağının fiyatı iki yüz on dokuz lira. Seydoğlu marka beş yüz gram kakaolu tahin helvası seksen dört elli. on iki adetten oluşan tandır lavaşın fiyatı kırk üç elli. Fairy'den otuz üç adetten oluşan bulaşık makinesi tabletinin fiyatı iki yüz altmış lira. Yumoş ekstra yumuşatıcının fiyatı yüz altmış beş lira. Fairy markasına ait bulaşık sıvısının fiyatı doksan dokuz elli. doksan adetten oluşan ıslak mendil çeşitlerinin fiyatları otuz bir elli. Comfort marka altı adetten oluşan kağıt havlunun fiyatı yetmiş bir elli. Senso'dan on iki adetten oluşan kağıt havlunun fiyatı yüz elli beş lira. Özışık marka altı yüz gram taze toz peyniri yüz elli lira. iki yüz elli gram Sana Klasik paket margarinin fiyatı yirmi altı elli. Torku'dan bir litrelik tam yağlı sütlerin fiyatları otuz beş lira. Seydoğlu markasına ait kakaolu fındık kremasının fiyatı yetmiş beş lira. dört yüz gramlık Ülker Çoko kremlerin fiyatları ise yetmiş beş lira. Teno marka on iki adetten oluşan ekonomik avantaj paketinin fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Familya'dan otuz iki adetten oluşan tuvalet kağıdının fiyatı iki yüz yirmi beş lira. Duru marka altı yüz gramlık sabunların fiyatları seksen beş lira. Tamek marka sekiz yüz otuz gram domates salçası kırk bir lira. Bu arada şok marketlerde hangi ürünlerin indirime girmesini istiyorsanız yorum kısmına yazabilirsiniz. Hünkar marka bir kilogram pilavlık pirincinin fiyatı elli beş lira. Tek süt marka yedi yüz gram tereyağının fiyatı iki yüz yetmiş beş lira. Tat marka sekiz yüz otuz gram domates salçasının fiyatı kırk sekiz elli. dört yüz gramlık Torku banadaların fiyatları seksen beş lira. Öncü marka sekiz yüz otuz gram domates salçasının fiyatı kırk bir elli. Sütaş marka beş yüz gramlık yayık tereyağların fiyatları yüz doksan beş lira. Senso'dan otuz iki adetten oluşan tuvalet kağıdının fiyatı iki yüz on beş lira. Selpak markasına ait D boydaki havlu rulo kağıdın fiyatı yetmiş dokuz elli. on altı adetten oluşan beyaz güvercin marka tuvalet kağıdı yüz kırk altı lira. Seydoğlu marka yedi yüz gram harnup pekmezi doksan lira. bir litrelik yağlı sütlerin paket fiyatları yirmi dokuz yetmiş beş. bir litre laktozsuz sütün paket fiyatı otuz altı elli. Anadolu mutfağından bir kilogram yeşil mercimeğin fiyatı altmış lira. Piyale marka beş kilogramlık büyük boydaki unların fiyatları seksen dokuz elli. Piyale marka iki kilogram tam buğday ununun fiyatı yetmiş iki lira. Anadolu mutfağından büyük boydaki beş kilogram yerli pilavlık pirincin fiyatı yüz seksen lira.
Mis marka bir litre ağırlığındaki vitaminli sütlerin paket fiyatları ise otuz lira. beş yüz gram ağırlığındaki Çaykur Rize Turist Çayın paket fiyatı doksan beş lira. bir kilogram ağırlığındaki Çaykur Tiryaki çayın fiyatı yüz doksan beş lira. Altın Küp marka beş kilogram ağırlığındaki toz şekerin fiyatı yüz altmış beş lira. bir kilogram ağırlığındaki baldo pirincinin paket fiyatı altmış beş lira. bir kilogram ağırlığındaki Osmancık pirincinin fiyatı ise elli üç lira. Deren markasına ait bir kilogram ağırlığındaki tiryaki siyah çayın fiyatı yüz beş lira. Deren marka bir kilogram Rize çayının paket fiyatı yüz iki lira. Lipton'dan bir kilogramlık çayların fiyatları iki yüz yirmi lira. Bu arada videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olarak destek olmayı lütfen unutmayın. beş yüz gram ağırlığındaki Antep fıstıklı helvanın fiyatı altmış beş lira. Taşkale marka altı yüz gram tahinin fiyatı doksan dört elli. üç yüz elli gram Ülker Çoka Krem'in fiyatı yetmiş yedi elli. Özkovan marka dört yüz altmış gram çiçek balının fiyatı doksan beş lira. Boltane marka iki kilogram vişne reçelinin fiyatı yüz kırk lira. dört yüz gram ağırlığındaki biberli yeşil zeytinin fiyatı elli dokuz elli. Besel markasına ait beş yüz gram ağırlığındaki kase margarinler altmış altı elli. bir kilogram ağırlığındaki yağlı siyah zeytinin fiyatı yüz elli beş lira. iki yüz elli gram Ülker tereyağı kase margarinler otuz beş lira. Sütaş'tan beş yüz gram ağırlığındaki geleneksel tereyağının fiyatı yüz seksen beş lira. Kebir marka beş yüz gram tereyağının paket fiyatı yüz seksen beş lira. Ülker marka iki yüz elli gram paket margarinlerin fiyatları yirmi bir elli. Mis marka beş yüz gram tuzlu tereyağların paketleri yüz kırk sekiz elli. Mis marka beş yüz gram kozalak tereyağlarının fiyatları yüz yetmiş lira. Mis marka bir kilogramlık tereyağların paket fiyatları iki yüz doksan dokuz lira. Mis marka beş yüz gramlık tereyağların paket fiyatları ise yüz elli dokuz lira. Mis marka iki yüz elli gram tel peynirinin fiyatı yetmiş iki elli. Mis marka iki yüz elli gram dil peynirinin fiyatı yetmiş iki elli. Sütaş marka beş yüz gramlık kaşar peynirlerinin fiyatları yüz altmış dokuz lira. Mis marka yedi yüz gram kaşar peynirinin fiyatı yüz seksen altı lira. Mis marka beş yüz gram kaşar peynirinin fiyatı yüz elli beş lira.
Mis marka iki yüz gram taze peynirlerin fiyatları otuz yedi lira. İçim marka dört yüz gram lambre peynirlerinin fiyatları yetmiş dokuz lira. üç yüz gram krem peynirinin fiyatı otuz dokuz elli. dört yüz gram labne peynirinin fiyatı elli yedi lira. Pınar marka bir kilogram süzme peynirin fiyatı yüz altmış beş lira. otuz iki adetten oluşan Dolce marka tuvalet kağıdının fiyatı yüz yetmiş beş lira. Vatan marka sekiz yüz otuz gram domates salçasının fiyatı otuz beş lira. Anadolu mutfağından iki bin beş yüz gram baldo pirincinin fiyatı yüz elli dokuz lira. Anadolu mutfağından bir kilogram baldo pirincinin fiyatı altmış beş lira. Çaykur marka bir kilogram tiryaki çayın paket fiyatı yüz doksan beş lira.